Gölgesiz Misafir. Kapıların gıcırdadığı, rüzgarın usulca taş çatlaklarından uğuldayarak geçtiği bir akşamüstüydü. Torunlarım yanımda oturmuş, ellerini dizlerine sıkıca kenetlemişti. Gözlerinde hem merak hem de hafif bir korku vardı. "Dede, bize anlat o hikayeyi, lütfen," dediler. İçimde yıllardır sessiz duran bir ürperti yükseldi. Bu hikaye, köyümüzün en karanlık sırlarından biriydi. Kimse sağ çıkmadan kapısından geçememiş, kimse kimseyi bağışlamamıştı. "Dinleyin bakalım," dedim. Sesi titrek ama ciddi. Bundan yıllar önce bizim köyün tam bu sınırlarında her gece bir misafir dolaşırmış. Gölgesiz. Hiçbir gölgesi yokmuş. Kapınızın önüne geldiğinde tıklatır, kim kapıyı açarsa o kişi sabaha ulaşamazmış. Torunlarım birbirine bakıp hafifçe titreyerek kulak kesildi. Gözlerimin önünde yıllar öncesinden bir sahne canlandı. Yağmurlu bir akşam, kapıyı çalan yabancının sessizce ilerleyen adımları, pencereden süzülen sarı ışık ve aniden kesilen sessizlik. Kimse anlamazmış bu misafiri. Ne yüzünü, ne elini, ne de gölgesini görebilirmişsiniz. Ama o hep oradaymış, hep bekler, hep seçermiş. Kapıyı açan kendini bir anda karanlığın içinde bulurmuş. Sadece sessizliğin ve rüzgarın uğultusunun içinde. Ve ertesi sabah o kişi artık yokmuş. Sanki hiç yaşamamış gibi torunlarım biraz daha yaklaştı bana. Ben derin bir nefes aldım. Anlatımıma devam ettim. Bizim köyde yıllardır bu efsane anlatılır. Bazıları inanmaz, bazıları görmüş gibi yapar. Ama her kaybolan kişiden sonra korku yeniden başlar. Ve size şunu söyleyeyim. Misafirin geldiğini hissettiğinizde ne yaparsanız yapın kaçamazsınız. Gözlerim uzaklara daldı. Hafif bir ürperti vücudumu sardı. Bu hikayeyi anlatmak yıllardır içimde bir yük gibi duruyordu. Ama biliyordum ki torunlarımın bilmesi gerekiyordu. Onlar büyüyüp bir gün bu köyde yalnız kaldıklarında, kapı çaldığında ne yapacaklarını bilmeleri lazımdı. Ve işte burada bir sır var. Ben belki bir gün kapıyı açacağım.
Ama bu hikayeyi siz duyduğunuzda ben artık yanında olmayacağım. Öyle ki belki ruhum hala etrafta dolanacak, bu köyün karanlığını izleyecek ve sizlere anlatacak. O geceden sonra köyde bir sessizlik çöktü. Ama bu sessizlik huzur değil, ağırlık ve korku dolu bir sessizlikti. Kapılar daha sıkı kapatıldı, pencereler titreyen ellerle kilitlendi. Ertesi sabah ilk kaybolan kişi Hakkı amcaydı. Onu son görenler kapıyı çaldığını ve ardından rüzgarın uğultusuna karıştığını söylüyordu. Kimse ne olduğundan emin değildi. Ben yaşlı bir köylü olarak yılların deneyimiyle hissettim. Bu iş sadece bir efsane değil, gerçekti. Gölgeler kayıyordu, rüzgar garip bir şekilde uğulduyor, köyün taş sokaklarında sessiz adımlar duyuluyordu. İçimde bir korku vardı ama merakım daha baskındı. İlk olarak köyün en eski evine gittim. Hüseyin dede 50 yılı aşkın süredir buradaydı ve birçok garip olaya tanıklık etmişti. Evin içi karanlıktı, eski mumlar zayıf bir ışık yayıyordu. Hüseyin dede başını sallayarak, "Biliyorsun, bu misafir gölgesizdir. Kapıyı çaldığında kaçamazsın ama kim olduğunu kimse bilmez," dedi. Sesi titriyordu, gözlerindeki korku belirgindi. "Peki Hakkı amcayı neden seçti a?" diye sordum. Dede derin bir nefes aldı. "Seçim rastgele değil, ruhun titrediği, korkunun yoğun olduğu evler hedef. Kapıyı açan kaderini kendisi davet eder." Köyün diğer yaşlılarından da bilgi toplamaya karar verdim. Her biri farklı şeyler söylüyordu. Kimisi kapının eski bir büyüyle korunduğunu, kimisi misafirin eski bir lanetin taşıyıcısı olduğunu söylüyordu. Kimi zaman bu anlatımlar birbirine tamamen ters düşüyordu. Ama hepsinde ortak bir nokta vardı. Kapıyı açmak ölüm demekti. O akşam kendi evimde yalnız kalmıştım. Rüzgarın sesiyle birlikte uzaklardan gelen hafif tıkırtılar duyuluyordu. Gözlerim pencereden dışarı kaydı. Hiçbir gölge yoktu. Sadece karanlık ve sessizlik. Birden kapımın önünde bir hareket fark ettim. Gözlerim kilitlendi. Kapı hafifçe tıkırdadı. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Ellerim titredi. İşte misafir. Gölgesiz, sessiz ve bekleyen.
O an Hakkı amcayı ve diğerlerini düşündüm. Ben de aynı kaderi paylaşacak mıydım? Ama merak korkunun önüne geçti. Kapının önünde dururken aklımda tüm köyün efsaneleri, büyücülerden duyduklarım, yaşlıların uyarıları vardı. Ama kapının arkasındaki bilinmezlik çağırıyordu. O gece boyunca rüya gibi görüntüler gördüm. Köyde kaybolanlar, gölgesiz misafir, eski taş sokaklar, sessizlik. Her biri birbirine karışıyordu. Ve ben ruhumun derinliklerinde bir gün kendi sonumla yüzleşeceğimi hissediyordum. Birkaç gün sonra bir başka kaybolma daha oldu. Bu sefer genç bir kız, Ayşe kapıyı açmış ve sabaha ulaşamamıştı. Köyde panik büyüyordu. Herkes kapılarını sıkı sıkıya kapatıyor, birbirine bakışlarla sessizce uyarıyordu. Ama merak ve korku bazılarını durduramıyordu. Ben yaşlı biri olarak köydeki panik ve korkuyu derinden hissediyordum. Gece yürüyüşlerine çıkıyor, gölgelerin arasındaki ince detayları inceliyor, sessizliğin içinde rüzgarın uğultusunu dinliyordum. Misafirin geldiğini hissedebiliyordum. Adımlarını duyamıyor ama varlığını biliyordum. Bir gece köyün eski büyücüsü Mehmet Hoca'yı ziyaret ettim. Yaşlı adam derin bir sessizliğin içinde odasında mum ışığında oturuyordu. "Seninle konuşmam gerek," dedim. Bu misafir neden seçiyor, neden kimse kurtulamıyor? Hoca başını salladı. Bu eski bir lanet. Ama lanet sadece seçilmiş olanı alır. Kapıyı açan kendi kaderini çağırır. Ve korku, korku en büyük davettir. Senin de ruhun titriyor, hissedebiliyorum. O an fark ettim ki, yaşlı bedenimle bu misafire karşı durmak imkansızdı. Ama ruhum, ölecek olsam bile olayları izlemeye ve anlatmaya devam edecekti. Çünkü bu hikaye, torunlarım ve köy için unutulmaması gereken bir uyarıydı. İşte o gece misafirin gölgesiz varlığı kapıda belirdi. Sessiz, soğuk ve ölümcül. O gece rüzgarın uğultusu daha keskin, ay ışığı daha soğuktu. Kapı önümde duruyordu. Eski, tahtaları çatlamış, boyası dökülmüş bir kapı.
Gözlerimi kırpmadan baktım. İçimde hem korku hem de çaresiz bir merak vardı. Torunlarımın yüzleri aklıma geldi. Onlara bir gün bu hikayeyi anlatacak bir ses kalacak mıydı, yoksa ben de diğerleri gibi yok mu olacaktım? Bir adım attım. Kalbim göğsümü delen bir çekiç gibi çarpıyordu. Rüzgarın uğultusu kapının önünde bir fısıltıya dönüştü. Gel. Nefesimi tuttum. Ellerim titriyordu. Kapıyı yavaşça açtım. İçeri bakmak için gözlerimi kısarken bir anda soğuk bir boşluk sardı beni. Hiçbir gölge yoktu ama varlığı hissediliyordu. Tüylerim diken diken oldu. Misafir, gölgesiz ve sessiz bekliyordu. Bir an zaman durdu gibi geldi. Kapının ardında sadece karanlık vardı. Ama karanlık nefes alıyormuş gibi canlıydı. İçgüdülerim kaçmamı söylüyordu. Ama merakım korkunun önüne geçmişti. Bir adım daha attım ve her şey karardı. Ertesi sabah köyde beni aramaya çıktılar. Ama bulamadılar. Kapım açık, içeriye rüzgar dolmuştu. Sanki hiç yaşamamışım gibi. Torunlarım ve köy halkı sessizlik içinde birbirine bakıyordu. Ama bir şey değişmişti. Artık bu hikaye yalnızca anlatılan bir efsane değildi. Yaşayan bir gerçek haline gelmişti. Ve işte o sırada ben, ruhumda hala köyün etrafındaydım. Ölü bedenim köyde yoktu belki ama gözlerim hala torunlarımı izliyordu. Köyün taş sokaklarında yürüyenleri takip ediyordum. Misafirin gölgesiz varlığı kapılarda dolaşsa da artık ben de izliyordum. Korkuyu, merakı ve titreyen kalpleri. Torunlarım yıllar sonra bu hikayeyi hatırladıklarında, gözlerinde aynı korku ve merak belirdiğinde benim sesim hala yankılanıyordu. Rüzgar uğulduyordu, kapılar gıcırdıyor, eski taş evler sessizliğe gömülüyordu. Ama ruhum karanlığın içinden fısıldıyordu. Kapıyı açma. Açarsan efsane devam edecek. Zaman ilerledikçe köyde kimse kapıyı açmayı göze alamadı. Benim kayboluşum, misafirin gölgesiz varlığını bir sır gibi sakladı.
Ama ruhum hala gözlemliyordu. Olayların gizemini, köyün korkusunu, insanların titreyen adımlarını ve her gece kapılar gıcırdadığında, rüzgarın uğultusunda hikaye yeniden canlanıyordu. Efsane böyle devam etti. Torunlarım büyüdü, köy yeni nesillerle doldu ama kapıyı çalan misafir hala vardı. Ve ben ölü bedenimle değil, ruhumla hala anlatıyorum korkuyu, merakı ve gizemi. Çünkü hikaye bitmedi. Ben bitmiş olabilirim. Ama ruhum köyün karanlık sırlarını izlemeye, anlatmaya ve hatırlatmaya devam edecek.